Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi, Türk eğitim sisteminde seçkin bir yerde bulunan Anadolu İmam Hatip Liselerinin ilki ve Türkiye'nin markasıdır. Geride bıraktığımız zaman dilimine büyük başarılar ve farklı bir tarih sığdıran okulumuz, akademik açıdan öncü bireyler yetiştirdiği gibi sosyal ve kültürel açılardan da örnek bir nesli topluma sunmuştur.
Bir velimiz okula ilk geldiğinde bu okul liseden çok üniversiteye benziyor şeklinde bir tespit yapmıştı. Bu tespiti biz ilk defa duymuyoruz. Çünkü okulumuz yıllarca akademik başarının yanında sosyal ve kültürel alanda da başarıları önemsemiş ve öğrencilerine bu anlamda imkanları sonuna kadar sunmuştur. Gazete ve dergi çalışmaları, öğrenci meclisinin ön ayak olduğu çalışmalar, kulüp faaliyetleri, atölye çalışmaları, bununla beraber yazar buluşmaları, sinema günleri öğrencilerimiz için yaptığımız sosyal ve kültürel faaliyetlerden birkaçı. Bu faaliyetleri yaparken biz öğrencilerimizin sosyal hayata özgüvenli bir biçimde hazırlanmalarını sağlamak istiyoruz.
Okulumuzun kütüphanesi ders çalışmak için çok rahat ve sakin bir ortam. Biz burada istediğimiz her kaynağa rahatça ulaşabiliyoruz. Ekstra bir kaynak istediğimizde de okul yönetimi bize isteklerimizi en kısa zamanda temin etmeye çalışıyor.
Hepimiz biliyoruz ki deneysiz kimya düşünülemez. Biz de Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak teorik bilgileri öğrencilere laboratuvarda deneysel olarak hayata geçiriyoruz. Bu şekilde ilgilerini artırıyoruz ve dersi sevmesini sağlıyoruz.
Bu okulun en sevdiğim yanı abi kardeş ilişkisinin çok iyi olmasıdır. Gerektiğinde tüm konularda ders, sosyal konular olsun abi ve ablalarımızdan hiç çekinmeden, utanmadan yardım alabiliyoruz.
Biz öğrencilerin oluşturduğu okul meclisinin görevi öğrenciler ile yönetim arasındaki iletişimi sağlamak ve öğrencilerin isteklerini yönetime ulaştırmaktır. Her dönem sonu etkinlikler düzenleniyor. Bu etkinliklerin içeriğini de okul meclisi olarak biz hazırlıyoruz. Kartallı olmanın en güzel yanı da bu. Bizim bu denli söz sahibi olmamız.
Biz akademik ve sosyal anlamda başarıyı hedeflemiş bir okuluz. Rehberlik servisi olarak da bu başarıya katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bunun dışında öğrencilerimizle mezunlarımızı bir araya getiriyoruz. Belli bir alanda uzmanlaşmış, belli bir meslek sahibi olmuş mezunlarımızı okula davet ediyoruz. Mezunlarımız öğrencilerimize mesleklerini, avantajlı ve dezavantajlı taraflarını anlatıyorlar. Bu şekilde öğrencilerimiz daha bilinçli bir meslek tercihi yapmış oluyorlar.
Okuldaki arkadaşlarımızın hepsi çok iyi. Hocalarımız da çok iyi. Her konuda çok yardımcı oluyorlar. İşte ne olursa olsun her zaman bir yani kapıları açık oluyor. Bilmiyorum, hocalarımız da çok söylüyor. Kartallı olmak bir ayrıcalıktır.
Geleneğimiz ve kültürümüzle Birincilerin okulunda yeni şampiyon adaylarımızı bu çatı altına davet ediyorum.